Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, kendisinden söz edilen insanlar birer tip. Mesela Firavun, mesela onun veziri Haman, mesela onun döneminde yaşamış Karun. Yani Kur'an-ı Kerim sadece tarihi bir olayı ve tarihi bir takım şahsiyetleri anlatmıyor bize. Aynı zamanda gelecek zamanlarda benzerleri olacak insan tiplerini çiziyor. Yani böyle insanlar şimdi var, bundan sonra da olabilirler gibi ufuk açıcı bir e, isimlendirme ve tanımlama var Kur'an-ı Kerim'de. Mesela Firavun insanları toplayıp, yani Musa'ya in- inanmak isteyenlere ben sizin en ulu, en büyük Rabbiniz değil miyim diyor. Adam kendini ilah gibi görüyor. Herkesin kendisine tahabbüd etmesini istiyor adeta. Ben ne dersem o olur. Emirleri ve yasakları ben koyarım diyor mesela. Heh, Firavun böyle bir tip. Onun hemen yanında ikinci adam tipi var. Haman, veziri. Yani birinci adamın her türlü fenalıklarına destek veren, kendi fikrini asla ortaya koymayan, o ne derse ona yaltaklanıp, ona dalkavukluk edip onu yapan tipler. Hakikaten de bütün tarih boyunca böyle adamlar olmuş. Birinci adamın yanında onun desteğiyle bir makam elde etmiş, o makamını korumak ve düzenden beslenmek üzere bir bürokrat tipi bu. Onun dediklerini yapmış. Bu hakmış, batılmış, adilmiş, zulümmüş, onlara hiç bakmamışlar. Haman tipi bu. Bir de Karun tipi var. Karun enteresan bir adam. İsrail kavmindendi. Yani Firavun'un kavminden değildi. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. İsrail kavmindendi diyor. Acayip bir serveti var adamın. Hatta bir manga adam diyor Kur'an-ı Kerim, onun anahtarlarını, yani hazinenin anahtarlarını zorla taşırdı. Servete bak sen. Yani sadece anahtarlarını bir manga adam zorla taşırdı diyor. Ona diyorlar ki ey Karun, Allah sana bu kadar nimetler, servetler bahşetti. Sen de böyle fakir fukaraya versen bunlardan. Ne diyor? İnnemâ utitu alâ ilmin. Ben bunu diyor ilmimle kazandım. Kendi ilmimle kazandım. Bak kendine veriyor. Ben becerikliyim, ben kazanırım. Bak günümüzde de pompalanan bir şey bu değil mi şu anda? Sen yaparsın, ben kazandım, ben ettim. Enaniyet bu. Yani kendi servetini elindeki mal. Sonra Allah onu yerle bir ediyor. Kendisi de serveti de bütün defineleri de yerle bir oluyor. Bunu anlatıyor Kur'an-ı Kerim bize. O da bir tip. Bak Karun tipleri var şu anda. Muazzam servet sahibi, çoğu da faizden kazanıyor. Haramdan haram helal dinlemiyor. Adamın elinde dokuz lokma var. Ötekinin elinde bir lokma var. O bir lokmayı da almanın yoluna bakıyor. Ve ben bunu adlandırıyorum. Günümüz Karunlar dönemi. Mesela Birinci Dünya Savaşı'yla daha sonraki dönem, yani aşağı yukarı kırk elli sene boyunca Firavunlar dönemi gibiydi dünyanın hali.
Ama belli bir dönemden sonra özellikle günümüzde Karunlar hükmediyor. Yani büyük servetlerle ellerindeki imkanları medyada kullanarak, filmlerde kullanarak, dizilerde kullanarak bunları kendi istedikleri şekilde biçimlendirmek suretiyle dünyayı servetle, malla idare ediyorlar. Bu Karunlar dönemidir. Şimdi geldik Firavun'dan, Haman'dan, Karun'dan Samiri'ye. Samiri nasıl bir adam? Enteresan bir adam. Mısır'dan Musa Aleyhisselam Kızıldeniz'i yarıyor, hep birlikte çıkıyorlar. Yani İsrail kavmi oradan ayrılıyor. Güzel, tamam. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na gittiği zaman oradan vahiy alıyordu malum olduğu üzere. Samiri bir şey yapıyor. İnsanların ellerindeki altınları, mücevherleri, kıymetli madenleri topluyor, onları eritiyor, ondan bir buzağı heykeli yapıyor. Öyle bir buzağı heykeli ki rüzgar estiği zaman da böyle bir ses çıkarırmış o. Musa Aleyhisselam dağdayken insanların bir kısmına tapmaya başlıyor. Harun Aleyhisselam'ı da vekil olarak bırakmıştı. O da peygamberdi. Harun Aleyhisselam ikaz ediyor, uyarıyor ama dinlemiyorlar. Musa Aleyhisselam bir geliyor ki kavminin önemli bir kısmı o buzağıya tapıyor. Tabii ona kızıyor onu. Kur'an-ı Kerim anlatıyor bunu. Samiri'yi çağırıyor. Ey Samiri, derdin neydi senin diye soruyor. Samiri'nin ifadesi enteresan orada. Ben özetleyerek anlatıyorum. Samiri, Musa Aleyhisselam'ın getirdiği dinin dışında bir din ortaya koymuyor. Ama dini içeriden çürütüyor. Elçinin diyor, Resul'ün izinden bir şey aldım, bir tutam aldım, bunun içine attım. Yani ben senin yolundayım ama kendine has bir ilah, görünür bir ilah ortaya koyuyor. Bu nasıl bir tip? İleride de çünkü buna benzer tipler gelecek. Mesela adam İslam'ın içinde veya Hristiyanlığın içinde, oradan ayrılmıyor. Ama öyle fikirler ortaya koyuyor ve insanları öylesine peşinden sürüklüyor ki asıl din kenarda kalıyor. Onun uydurduğu, ismi yine o olan din devam ediyor. Bunun örneği var mı? Evet var. Bir örnek vereyim sadece. Macar Yahudisi bir adam, Ignaz Goldziher diye bir adam. Ben Müslümanım demedi bu adam. Fakat gitti Ezher Üniversitesi'nde İslamiyet'i öğrendi. Sekiz dil bilirdi bu adam. Hatta tefsir konusunda, tefsir usulü, usulü tefsir konusunda kitap yazdı. Müslüman alimlerle konuşurdu falan. Ama bunun bir özelliği vardı, hadislere saldırdı. Hadis ravilerine saldırdı. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh'a. Yani İslam'ın iki temelinden birini çürütmenin yollarına baktı ve bazı yarım yamalak hocalar bundan etkilendiler. Hatta bu yarım hocalardan, dinden eden yarım hocalar bunlar, ehli bidadırlar. Onlardan biri bu onun kitabını tercüme ettirip bastırdı şimdi. Türkiye'de yayıldı bunu. Böyle bir adam bu. bin dokuz yüz yirmi birde öldü. Ama İslamiyet'i içinden çürütmek isteyen tiplere bir model koydu.
Bu da nedir? İslam'ın dışından saldırmayın, içeriden çalışın. Yani Samiri'nin yaptığını yaptı. Yani Sempol'ün yaptığını yaptı ve halen de şu anda o çizgi çok tehlikeli bir şekilde devam ediyor. Adam mezhep imamlarına saldırıyor. Adam müçtehitlere saldırıyor. Adam hadislere saldırmaya başladı. Bunu yaparken de bir onlara perde, maske lazımdı. Bir meal veriyor çocukların, cahil cühelanın eline. E efendim bu var işte, daha ötesine ne gerek var gibi. Bilmiyor adam. İslam'ın temellerini bilmiyor, Kur'an anlamanın yollarını bilmiyor, bunun usulünü bilmiyor. Böyle insanları kandırmak kolay oluyor. O yüzden Samiri'yi tanımak aslında bir tipi tanımaktır ve onlara karşı bizim uyanık olmamızı Allah adeta bize bir ima, bir telbih ve telmih olarak koymuş oluyor.